Aynısının tıpkısı, biraz açısı farklı bende de var.
Hmm.
Ve sanırım
Biz ikimiz aynı gün mü uçmuştuk?
aynı gün tabii.
Ben işin açıkçası olayın e, bu kadar vahim pozisyonda olduğunu bilmiyordum. Sağ olsun Hava Kuvvetleri Komutanımız Sayın Abidin Ünal Paşa'mız bizi kabul etti ve detaylı bir şekilde olayı bize anlattı. Biz dışarıdan e, olayın çok az kısmını biliyoruz, görüyoruz ve işlerin çok ağır olduğunu e, biliyoruz. E, Doğru karar verdiğimizi düşünerekten dilekçemiz zaten cebimizdeydi, verdik. İnşallah katılışımız onaylanırsa orada canla başla temiz bir şekilde vatan sevgisiyle çalışan arkadaşlarımıza bir desteğimiz olur.
Yani Ankara üzerinde uçan jetlerin ve oradaki F on altıların yaptıklarını seyrettiğimde, yani bu insanların bizim yetiştirdiğimiz, ben e, kıtada F dört birliklerinde uzun yıllar muharip eğitim verdim. Savaş pilotları yetiştirdim. Yani bizim öğrettiğimiz böyle bir şey yok. Biz böyle bir eğitim göstermedik insanlara. Yani bu, bu e, hangi şalterdi, nasıl açıldı, nasıl kapandı da bu insanlar birden bir canavara dönüştüler? Bunu anlamak mümkün değil.
Pilot olmamı Hava Kuvvetleri sağladı. Ee, ben de e, o şekilde e, devam ettim e, görevimi. E, ve daha sonrasında da mecbur hizmetimiz bitince de e, Hava Kuvvetleri'nden ayrılmak durumunda kaldık. Çünkü uçuculuk e, görevini yapma imkanımız yoktu. Bizim benim e, ayrılma e, sebeplerimden sebeplerimi oluşturan yani nedenlerden bir tanesi de o pasifleştirmeydi. Ben de bu şekilde sistemin dışına itildim. E, Bu sebeple ayrıldım. E, Şimdi tekrar girdiğim zaman bu sisteme e, inşallah Hava Kuvvetleri de uygun görürse e, elimizden geleni aynı şekilde eskiden yaptığımız gibi yaparak uçmaya devam edeceğiz.